Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Aveno Craft oynuyoruz. Popüler sunucu. Şu an kaç şey varmış? Sunucuda da 124 kişi var. Çok iyi. Arkadaşlar tanıtım videosu yapacağım yine. Ben de şöyle kardeşim. Vote kasası var burada. Hatta vote vereyim de açayım. Durun bir. Tamam. Nasıl? Heh. Şimdi vote vereyim. Nasıl gözüküyor? Allah Allah. Votemizi de verdim. Açıyorum. 3, 2, 1. Açtım. Bakalım ne çıkacak. İnşallah Piglin kılıç gelir. Vote kasası geldi yine. Aç yine aç. İnşallah Piglin kazma gelecek. O Piglin kazma geldi, evet. Tam istediğim gibi. Şunu şöyle koyayım. Şimdi şunları şöyle koyayım. Şunları da yiyeyim artık. Bıktım sizden. Altın gold apple alacağım. Al şunları. Şimdi burada pasif maden bölgesi var arkadaşlar. Yani pasif derken burada elytra ile uçamazsınız. Bakın. Hatta uçamıyorum da. Gördüğünüz gibi hatta böyle de bakın. Bakın uçamıyorum. Burada elytra ile uçmak yasak. Bir de pasif maden bölgesi var. Yenilenmeyi hepsinin yenilenmesine bir dakika kalmış zaten. Buradan takas yapıyorsunuz. Şimdi gidelim. Spawn atalım. Burada kasa bölgemiz var. Ben daha kasa almadım. Burada ise takas bölgemiz var. Ne var burada? Burası yakında. Burada alet marketimiz var. Netherite gücü, kalkan, kılıç, kalkan ve netherite kazma. PP marketimiz var. Ultra sıkıştırılmış paraya savurma motu falan veriyor. Ben alabilirim mesela ama almayacağım. Paramı boşuna harcamayacağım. Burada şeyimiz var. Para takasçımız var. Bir feneri 4 ultra sıkıştırılmış para var. Charm marketimiz var. Mantar cam kuvvet 9. Çok iyi.
Burada neyimiz var? Ha, burası şey eşya set takas. Deri setimiz var. Zincir setimiz var. Netherite setimiz var. İsterseniz şunu ya da şunu alabilirim şu anda. Burada elitralarımız var. Yemeklerimiz var buradan. İstediğiniz şeyi alabilirsiniz. Ben biraz Golden Apple alayım. Alın Golden Apple alın ben biraz. Tamam, burası bu kadar. Burada da biftek altın avuç falan var. Şimdi aşağıyı tanıtalım bakalım. Burada zombi setimiz var. En güçlü setlerimizden birisi. Burada zümrüt madenimiz var. Hatta zümrüt madenimiz 18 para veriyor. Odun var, demir var, altın var, elmas var, zümrüt var. Burada shulker takasçımız var. Burada da madenci var. Normalde gelmemişti ama yeni geldi. 12 dakika kaldı. Mute yemiştim de. Şimdi burada end giriş yerimiz var. End bileti 6 ultra sıkıştırılmış paraya. Tek kullanımlıktır arkadaşlar. Bir tane kullandınız ve end'den çıktığınızda şey oluyor. Burası pasif nedir? Nether dünyasında alt madenleri buradan alabilirsiniz. Bu bölgede PvP açıktır ama öldüğümüzde eşyalar düşmez. Burada da nether madenimiz var. Bir dakika kalmış zaten. Buradan para kasıyorlar, alıyorlar kuvvet çarmı falan. Ben buraya geliyorum. Burası dünya bölgesi. Bu bölgede blok kırma, koyma açıktır. Dünya bölgesinde güçlü set parçalarını toplayarak eşyalarını güçlendirebilirsin. Bu bölgede PvP açıktır ve öldüğünüzde eşyalarınız düşer. Dünya maden takasımız var. İki tane ölü boynuz mercan bloğuna bir sıkıştırılmış para veriyor. Boynuz mercan bloğuna ultra sıkıştırılmış para veriyor. Ultra sıkıştırılmış boynuz mercan bloğunu kırmak için ipeksi kazmayı almanız lazım. 4 tane ultra sıkıştırılmış paraya. Burada creeper madenimiz var. Abi bir tane adam geliyor. Çık çık. Koruma kaç onu da göstermedim. Burada Phantom madenimiz var. Phantom. Hatta içini de göstereyim. Kimse yoktur buraya. Koruma kaç? Koruma 38. Benim zaten 26 gerek yok. Burada slime pikselimiz var. Güçlü piksel. Koruma 31. Çok güçsüzmüş. <laughs> Burada ne var? Abi kesiliyor. Öldürün onları. Burada ne var? Boğuk setimiz var. Koruma 36. Kaç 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 kaç. Beni keser. Ve kaplumbağa setimiz var. Bunu kırmakla çok büyük bir hata yaptılar salaklar. Şunları alayım ben.
Böyle kaplumbağa setimiz var. En güçlü setimiz koruma 44. Creeper'ı yine göstereceğim. Az önce gösterememiştim de yine gösterecektim. Haydi haydi hayır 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 hayır. Gitti ya öf. <laughs> Yine gitti. Kim kesti beni? Ya protein kesti ya. Neyse ben yine set falan alayım. Bak yine öldüm. Allah Allah, öldürmeyin beni ya. Salın be. Şunları giyeyim. <laughs> Yine öldüm ya. AFK kazımızı tekrar açsam mı acaba da? Şimdi ben de zombi kit çıksa şey alacağım da, altın elma falan alacağım da çıkmaz ki. AFK alanı var burada. Warp AFK. Warp AFK yazarak gidebiliyoruz. Burası AFK alanımız. İnsanların elinde zaten kasa anahtarları falan var. Bakın. Görünmez oluyorlar. AFK takasçımız burada. 2 AFK parasına 1 ultra sıkıştırılmış para. 4 AFK parasına AFK kasası. 24 AFK parasına kuvvet 9 veriyor. Yani 240 dakika burada AFK kalırsanız 240 dakika yaklaşık bir 4 saat ediyor. Evet, 4 saat, 4 saat burada kalırsanız mantar charm alabilirsiniz. Ama bence öyle yapmayın. Yine spawn'a gideyim. Tam görünmezlik efektim de bitti. Aşağı inelim. Buradan pasif Nether'a gidiliyor. Buradan da Nether'a gidiliyor. Arkadaşlar fişiğim yok. Gösteremeyeceğim maalesef. Burada Wither setimiz var. Orada Piglin setimiz var. Burada şeyi yapıyorlar. Blaze Boss kesiyorsunuz, size ateş veriyor. Spawn yazalım ve spawn'a gidelim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz dilerim. Hadi bay bay.